O altmış bir altın geldi. Aa, elli tane açtık neredeyse. otuz dokuz kredi. Devam ediyoruz açmaya, açmaya, açmaya. Aa arkadaş, ne, ne yapacağız bu halimizde? kırk dört kredi geldi. Süper Ender. Hep Süper Ender'de kalıyor bu arkadaşım. Sana hadi bir şey çıkartmayacağız. Artık son, artık videonun son kısmına geleceğiz herhalde arkadaşlar. Brawl Pass'ta bölümü falan gelmiyor. Sana hiç bölümü gelmiyor. Hadi bakalım. Bu artık son olması lazım. Evet, az kaldı. Çok az kaldı. Daha sonuncusu. Bir de daha şeyden de yapacağız, doğru. Bir saniye. Dur bari önce şu görevleri kısmından şey alalım. Şunları alalım bir. Uuu. Mücevherler coşsun ya. Hadi da. Hadi da mücevherler coşuyor bildin. on dört bin altımız oldu. Belki kazanma serisinde birkaç tane daha şey var. Bunları bir iki dakikanı alalım. Evet. Sonuncusunu açalım. Aa, on beş elmas geldi. Aa, bir dakika, doğru şey. Benim de çıktı. Aa yok. Bu kısmı açık değil, neyse hadi. Sonuncusu da bitti. otuz beş dakika video. Nasıl saçmalık arkadaş ya. Şunu da bir rastgele açmadım. Yıllardan açalım bunu ama. Yıllardan açacağım ben bunu. Siz yanlış anlamayın. Ben karakter çıksın diye şey yapıyorum. Yani bundan ceza falan almayacağım. Açmaya devam ediyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Daha iyi şey gelmiyor. Kaç tane karakterimiz oldu şu anda bakarsak? on dokuz tane karakter çıkartmışız. Gerçekten bu çok efsane bir şey. En önemli karakterler Mortis tabii ki de. Daha bu karakterleri falan çıkartmadık. iki yüz doksan dört tane elmasımız var. on dört bin de şeyimiz var. Bu gerçekten çok büyük bir rekor ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Yani bu efsane videolar için şey yapmayı unutmayın. Yani bu kaç dakika sürdü gerçekten, bu ceza kutu açılım videoları gerçekten uzun süreceğini bilmiyordum. Neyse, siz kendinize iyi bakın. Böyle şeylere sakın kalkışmayın ama bu, bunu devam edeceğiz hala. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Şuradan kapatalım.